Herkese selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Sizlerle birlikte P U B G Mobile Lite oynuyoruz arkadaşlar. Evet, Lite nedeni de şu. Ee, hemen ben maçı bir eşleşiyor şey yapayım. Ee, nedeni şu abi. E, benim bu telefonum e, maalesef ki P U B G Mobile'ı hani indirirsem bayağı bir kasar diye düşünüyorum. Bu yüzden de P U B G Mobile Lite, P U B G Mobile değil. Ama e, bilgisayarda P U B G Mobile'la oynuyorum. Bunun da videosu gelecek bilgisayarda P U B G Mobile. Şu anda telefon üzerinden oynuyorum ama yakında bilgisayar üzerine de gelecek. Tabii ki bu, bu tarz içerikleri severseniz. Birlikte atlamaya niye davet ediyorsunuz abi beni? Lan ben gene takımla mı girdim? Ben yanlışlıkla takımla girdim. <laughs> Ben yanlışlıkla takımla girdim, özür dilerim. Abi neden davet ediyorsunuz? Hayır. Ben seninle atlamayacağım. Ya troll yapıyorsan. Şunu şuraya alayım. Heh. Bu, bu şeyleri buraya çektim. Dikizlenen bu şeyleri. Nedeni de şu abi. Ya atma şunu. Ee, bu ayarı işte normal yerinde kullanınca çok şey oluyor. Hani sağa bakınca sağa tıklamak gibi falan öyle daha kolay geliyor bana. Şimdi nerede atlayayım abi? Şu Central Road lan. Oğlum ben biriyle atlıyorum değil mi şu an? Deme ya. Denize atlıyor şu an. Biz niye bununla atlıyoruz ki? Zaten yeni öğrenen biriyim oyunu abi. Bir dakika. Hı. Böyle bir şey var. Lan adamı ne ara gördünüz? Lan ne oluyor? Anlıyorum. Anlıyorum. Oğlum, havada kaldım abi. Heh ya, baga girdim az önce. Şuradan ben bir silah çekeyim en kötüsünden. Ne ara görüyorsunuz ya? Tam düştü.
Abi bak lazer verme. Bir dakika, şunu mu verdin lazeri? Evet. Neyse bari hiç şeyim yok. Bunu kullanacağım. Normal hiç şey yapmıyorken, videoda değilken win alan bir insanım. Yani. Ama videoda nasıl olur bilmiyorum. Bir de oyunun ses... Abi zıplama tuşunu şurada da alışamadım. Yani sonuçta P U B G'yi çok oynamadım ben de hayatımda. Bak zıplama tuşunun yerine şuna basıyorum. Sağ dik, dikize basıyorum. Oyun hafif kasıyor. Oha bir dakika, bayağı şey. Mermi de yok. Adam yok burada. Bir takım buradayız ama şuraya gitmemiz gerekiyor. Düşün yani, öyle bir yerdeyiz. Hmm. Ben giderim. Şurada bir drop görüyorum bak. Tam şurada. Drop'u vurursam yirmi like. Kimse bilmeyecek onu. Bunu kimse bilmeyecek. Ya öyle mi oluyordu ya? Onlar orada varsa ölecekler. Tamam. Hiç adam alamadım şu ana kadar. Şurada adam falan yok.
Bir tane araba bulsam var ya, arabayla oraya kadar gideceğim. Çünkü enerjim de... Aa, araba. Çok iyi lan. Buggy buldum. Buggy'ydi değil mi bu arabanın adı? Evet, buggy'ydi. Ses var. Soldan geliyor. Şey ses, drop sesi değil, mermi sesi var. Ama ya çok şey yapmayacağım ya. Şu an yoksa alan gelecek yirmi saniye ölürüm. Of. Tamam. Alanın içindeyim şu an. Şeyin içindeyim. Oyun alanının. Troll yapıyor galiba bunlar. Stadyuma geldim. Ben nasıl takip ettim abi bu adamı? Hiç mi yok? Adamlar diye baktım da yokmuş. Ben de gelen bir tane takım arkadaşım var. O da şurada geliyor. Yolan iki tane var. O da olur, o da iyi. Şurada drop var ama oraya koştuğumda ölmem inşallah. Arabayı alıp gideceğim. Nedeni de neden olmasın. Çünkü arabayla gittiğimde pusu yersem eğer şöyle bir artım var. Hemen oradan uzaklaşabilirim ama öbür türlü takım arkadaşımı öldürecekler galiba. Öbür türlü şey oluyor. Takım arkadaşım öldü. Hmm, kaçamıyorum yani. Onlarla savaşmak zorunda kalıyorum. Ve dörtlü de olduğumuz için yanlışlıkla dörtlü girdim. Abi dur. Tamam, çok iyi. İlk P U B G Mobile videom. Şunu alayım ben. Bir de yanına şunu alayım. Bak, R P G'yi alayım. Burada da alınacak bir şey yok zaten. Çok tecrübeliyim diyemem zaten ama yeni yeni başladım oynamaya. İşaret var abi oraya. Doğru.
Takım arkadaşım öldü. Neden öldü? Sıkıyor biri, sıkıyor biri, sıkıyor, adam sıkıyor. Arkada gördüm. Arkadasın kanka. Oğlum arabaya ateş etme lan. Tamam aldım. Aldım aldım aldım. Takım arkadaşı var orada. Ha yolun tekmiş bu adam. Adamı görmüşüm ben. Sana mermi harcamayacağım. Sana en azından şunu sıkayım da. Birleşim oldu. Birleşti. Bayağı az da yani. Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesi için sizden on like bekliyorum. Nedeni de e, şu <clears throat> videolara gerçekten çok özen gösteriyorum. on like ki bu art biz en fazla dokuz like'ı gördük. Bayıldı değil mi? Tamam, çok iyi. Sıkıyor. Sıkma oğlum, sıkma, bayılırsın. Arkada da var adam. Bu nasıl bir tezgah lan bu? Bir dakika, sen bana vurama bir. Şunu atayım şöyle. Kanka. Oğlum orada olduğunu bu kadar belli etme lan. Düştü. Arabaya sıkma. Öl lan. Sen bilirsin, ölme. Şurada da adam vardı. Nereye gitti o? Ama o ölmesi lazım ya. Diğeri de kaçacak. Lan oğlum. Sesi de bayağı açtım. Duyulsun diye ama. Az önce uğradığım tezgahta kimse kalmadı. Temizledim ama takımda da herkesin bağlantısı gitmiş olamaz. U A V M var lan. A V M'yi R P G'nin yerine çekeceğim. Çekeceğim vallahi, yapacak bir şey yok. A V M her şeydir. Ama A V M'ye neden bu dürbün dürbün taktın abi? Tak sekiz x'i. Oh ya bak. Bak şimdi bak. Of sekiz x.
Hay Allah. dört x'e kadar düşürebiliyorum. Tamam. Bayılttığım adamların çoğu öldü zaten. Dört leşim oldu. O adam değil. Ama neden öyle gözüküyor grafiklere bak. Adam. Adam. Adamlar. Abi nereye gittin? Adam ben gördüm yürüyordun. İlk P U B G Mobile, Mobile videom olmasaydı var ya. Arabayı bıraktım. Boş ver anasını satayım. Alan çok daraldı ya. Bir dakika, arabayı alıp alana koşacağım. Soldan sıkıyorlar, sağdan sıkıyorlar. Her yerden sıkıyorlar abi. Ama sağdaki daha yakın. Oh, <laughs> üç yüz altmış attım yanlış. Bir adam tabancayla taramaya çalışıyor burada. Abi öldün. Ya neden böyle bir şey yapıyorsunuz ki? Ben buna geçtim yanlışlıkla, bir dakika. Circle'a gideyim de şey olsun. Alan geldiğinde ölmeyeyim. on saniye kaldı ve ben de Circle'ın içindeyim ve galiba tam dibime drop düşüyor. Abi şu an yani kötü araba kullanmamla alakası yok. Daha çıktığım için çok kötü. Oğlum nasıl duruyorsun daha da öyle sen? Buggy, buggy be. Buggy de iyi gidiyor ha. Hadi lan tamam iyi. Aa, adam bey merhaba merhaba merhaba. Oğlum bir de yatarak ateş ediyor ya. Ben senin bir loot'unu alayım. Senin loot'un önemliydi. Mermim şeyim bitiyor. Bitiyordu yani. Şunu alayım, ses var. Şuradan geliyor bak. Adam çıkacak. Şurada. Lan oğlum.
O bayıldı, o bayıldı, bayıldı. Takım bunlar zaten bayıldı. Kanka nereye kaçıyorsun ya? Onu sorabilir miyim ben? Kaçtın mı lan? Kaçıyormuş ha. Öldün kanka, çık. Oğlum illa bir sürü mermi mi harcayacağım lan? Siz öldünüz işte. altı kişi kaldı. Ve drop dibimde. A W P ile de vuruş yapmak istiyorum ama oğlum ne yapıyorsun sen ya? Sen galiba bu bir şeyin peşinde ama. Bu bir şeyin peşinde ama bu adamlar. Adamcım merhaba. Düştün. Öldü. Lan oğlum bir de kaçacak şimdi ya, dur. Kaçmaz kaçmaz kaçmadı. on leşle şeyde yaptım yalnız. Alan geldi de sıkıntı yok. Bir dakika lan, yanlış şeyi bastım. Şunu basacaktım abi, çık. Şuraya ben bir geçeyim. Canım bitti. Canıma bir tane adama da sıkmazsın ya. Yattı yere. Yere yatıyor ya. Yere yatıyor bir de bot gibi yere yatıyor valla. Oğlum gene sıkmayın. Şunu basmam lazım. Winner, winner, chicken dinner. Adam alana öldü galiba. Neyse, güzel oyundu. on bir leşle adamları aldım. Yani on bir leşle gayet güzel oyundu. Yüzümü de bir dakika ha şöyle lan. Lan oğlum. Neyse arkadaşlar, o zaman güzel bir videoydu. Güzel bir video oldu gerçekten. Görüşmek üzere ve bye bye.